Herkese merhabalar. Teknik direktör Jose Mourinho önderliğinde yeni sezon çalışmalarını Topuk Yaylası'nda sürdüren Fenerbahçe, transfer harekatına devam ediyor. Kadrosunu güçlendirmek isteyen sarı lacivertli ekip, hücum hattına takviye yapacak. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları yoğun bir şekilde sürüyor. Takvimin haberine göre Sarı lacivertlilerin bonservisi İngiltere Premier Lig ekiplerinden Wolverhampton'da bulunan Portekizli yıldız Daniel Podence gündemine aldığı öğrenildi. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu geçen sezonu kiralık olarak Yunan ekibi Olympiakos'ta geçirdi. Wolverhampton'un bir yıl daha kontratı kalan oyuncuyla devam etmek istemediği ve oyuncunun satışına sıcak baktığı ifade ediliyor. Fenerbahçe'nin önümüzdeki günlerde oyuncunun menajeriyle temasa geçip sözleşme şartları hakkında bilgi alacağı da gelen haberler arasında. Podence geçen sezon Yunan ekibinde kırk yedi maçta on beş gol, on üç asistlik performans sergiledi. yirmi sekiz yaşındaki Yıldız Konferans Ligi şampiyonluğu yaşamıştı. Podence güncel verilere göre on üç milyon euro değer biçiliyor. Yıldız ismin on üç milyon euroluk bonservis değeri bulunuyor.